Yıl 571. Yer Mekke. Peygamber Efendimizin kutlu doğumu Mevlid-i Nebi gerçekleşiyor. Her yerde mazlumun iniltisi hakimdi. İnsanlık bir ferec, bir kurtuluş, bir kutlu şafak bekliyordu. İnsanlığın gecesi çok karardığında aydınlık sabahlar yakın olur derler. Rabiülevvel ayının 12. günü, pazartesi günü sabaha karşı, yani vakitler, vakitlerin sultanı olan seher vaktini gösterirken, tan yeri henüz tam ağarmamışken, az sonra ağaracaktır. Seher vaktinde, o yüce sırlı vakitte kutlu bir doğum gerçekleşmektedir. Amine Hatun hiç aşermemiştir. Hiç sıkıntı çekmemiştir. Onda müthiş bir letafet, müthiş bir rahatlık ve huzur vardır. Yanında Şifa Hatun var. Ebelik vazifesini yapmak üzere. Şifa Hatun da Peygamber Efendimizin cennetle müjdelediği 10 kişiden birisi olan Abdurrahman bin Avf'ın radıyallahu anh annesidir. Allah ondan da razı olsun. Harikulade olaylardan çok etkilenmiştir ve onun yüce bir zat olacağını ileride zaten bekliyordur. Peygamber Efendimiz peygamberliğini bildirir bildirmez de ilk koşup iman eden yüce kutlu kadınlardan birisi olmuştur. Onun yardımında, Şifa Hatun'un yardımcısı olarak yani, Osman bin Ebil As'ın annesi Fatıma Hatun vardır. Ayrıca Peygamberimizin halası Safiye vardır. Allah hepsinden razı olsun. Peygamberimizin annesi Hazreti Amine diyor ki, kayınpederim diyor, Abdülmuttalip Kabe'yi tavafa gitti. Allah'ım hayırlı eyle diye dua etmeye gitti. Peygamberimizin annesi Hazreti Amine diyor ki, doğum zamanı gelip çattığı anda bir müthiş ses duydum. Çok korktum ve korkunun akabinde bir beyaz kuş belirdi. Tabii ki bu melek.
Melek kuş şeklinde geliyor. Ak güvercin geldi, sırtımı sıvazladı. Sıvazlamasıyla birlikte o kadar bir huzura kavuştum, rahatlığa kavuştum, korku gitti. İçimde korkudan, kaygıdan, endişeden bir eser kalmadı. Cennet hurileri gelmişti. Allah'ım bunlar kim, Allah'ım bunlar kim diyordum diyor. O sırada diyor çok susadım. Cennetten şerbetler getirdiler. Sundular. Ak kase içerisinde ak süt gibi bir şey. Baldan tatlı, kardan daha soğuk. Serin mi serin, ferah mı ferah, lezzetli mi lezzetli, tarifi mümkün değil. Onu içtim, hiçbir susuzluk emaresi kalmadı. İçim olduğu gibi nurla doldu. Ve bende müthiş bir açılım oldu ve derken her tarafı görmeye başladım adeta diyor. Doğuları gördüm, batıları gördüm. Şam saraylarını bile aydınlattı. Ben o anda diyor doğum yapıyorum. Doğum yaparken Peygamberimizle birlikte müthiş bir nur çıkıyor ortaya. Ve orada müthiş bir açılım oluyor. Hem Amine annede hem yanındakilerde müthiş bir açılım oluyor. Maneviyat son safhasına varmış adeta. Doğuları gördüm diyor, batıları gördüm. Bir bayrak doğuya diktiler. Bir bayrak diyor alem, bayrak sembol manalarına geliyor. Batıya diktiler, doğuya, batıya. Bir bayrak da Kabe'nin damına diktiler, 3 tane. Yani demek ki ileride Peygamber Efendimizin getirdiği nur doğularda, batılarda görülecek. Kabe merkez olmak üzere. Getirdiği sistem doğularda, batılarda yaşanacak. O sırada tabi cennet hurilerinden mada Asiye annemiz ve Meryem annemiz de ruhaniyetleriyle orada hazır bulunmuşlar. Asiye anne Musa Aleyhisselam zamanındaki Firavun var ya, Firavun'un hanımı iken Musa Aleyhisselam'a iman ettiğinden dolayı Firavun tarafından işkencelerle şehit edilmiş. Ve Kur'an-ı Kerim'de Tahrim suresinde yüce kadınlardan bahsedilirken bu ikisinden, yani Asiye annemizden ve Meryem annemizden, o da İsa Aleyhisselam'ın anası. Zaten bu iki yüce kadını Kur'an-ı Kerim Tahrim suresinde anlatmasıyla birlikte, yüce kadınlara örnek vermesiyle birlikte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmiş geçmiş en büyük kadınları sayarken bu ikisini de sayıyor ve bu ikisi cennette benimle nikahlanacaklar diyor. Öyle yücelmişler ki Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem eşi olma şerefiyle şereflenmişler.
Peygamberimizin annesi bunları anlatırken ayrıca Şifa Hatun da şunları söylüyor. Diyor ki bende de müthiş bir nur, müthiş bir aydınlanma oldu. Evin içi nurla doldu. Hatta nur evin dışına da taştı adeta. Gökleri, doğuları, batıları görüyordum. Şam'ın saraylarını aydınlatan nur görüyordum. O da görüyor. Fatıma Hatun da görüyor. Zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Muhammed ra'at nuran. Muhammed'in annesi diyor, yani kendisinin annesi nur gördü. Edaat lehu kusur Şam. O kendisinden çıkan, fışkıran nur ta Şam şehirlerinin köşklerini bile aydınlatıyordu. Şam şehirleri derken şimdiki bizim Şam değil, o zaman Dimaşk orası. Şam derken kuzey, yani Arabistan'ın kuzeyindeki bütün beldeler, Suriye ve çevreleri, Anadolu'nun içlerine kadar. Oralara hep Şam denirdi. Çok geniş bir coğrafyaya. İşte bütün oraların nurlandığını, oralara dahi görüşünün eriştiğini, muttali olduklarını söylüyor. Şifa Hatun diyor ki, çocuk diyor doğar doğmaz bir ses duydum. Yerhamuke rabbuke denildi ona diyor. Rabbin sana rahmet eylesin, müjde ettiler diyor. Ve sonra çocuk kucağıma düştü, hemen onu aldım, bir ses duydum yine. Dediler ki, Muhammed'i insanların gözünden setredin, örtün. Hemen diyor bir nur bulutu çöktü oraya, nurdan kundak yani. Nurdan kundak içerisinde Muhammed kucağıma aldım diyor ve hemen emzirmeye başladım. İlk emziren Şifa Hatun, Abdurrahman bin Avf'ın annesi. Fakat diyor emzirirken birden bana acayip bir şeyler oldu diyor. Başım döndü, sanki bayılır gibi oldum böyle diyor. Ve çocuğu kucağımdan aldılar diyor manen. Ve dediler ki diyor, bunu Muhammed'i götürün doğulara. Deryaları gezdirin, doğuları gezdirin. Bütün alem onu tanısın. Annesi de diyor ki, annesinin duyduğu ise doğuları batıları gezdirin. Bütün alem onu suretiyle, sıretiyle, iç yapısıyla, dış yapısıyla, fiziğiyle yani görsün. Her yönüyle, ismiyle, sıfatlarıyla, evsafıyla en güzel bir şekilde tanısın. Tanıttılar, gezdirdiler diyor. Fatıma Hatun da diyor ki, göklerindeki yıldızlar adeta sanki yere yaklaşmıştı. Yani o kadar açık, o kadar net ve berrak ve tatlıydı ki her yer. Gökler falan o kadar tatlı. Sanki yıldız yağmurları vardı.
Şeytan en büyük çığlığını koparmış tabi o sırada. Bunu da ayrıca rivayetlerde anlatıyorlar. Çünkü şeytan en büyük darbesini alıyor. Şeytanlık Peygamber Efendimizin doğumuyla en büyük darbesini alıyor. Eyvah diyor, inliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğar doğmaz hemen secdeye gidiyor ve eşhedü en la ilahe illallah diyor. La ilahe illallah diyor. İnni Resulullah diyor. Allah birdir, onun ilah, ondan başka ilah yoktur. Bense onun Resulüyüm diyor. Allah'ın tabi ilhamıyla, vahyiyle. Ve Peygamber Efendimizin halası Safiye eğildim diyor, kulağına başka şeyler de söylüyordu. Zaten secdedeyken diyor, La ilahe illallah inni Resulullah derken, kelime-i şehadeti getirirken biz namazda tahiyyatı okurken teşehhütte ne yapıyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah diyoruz ya, aynen onun gibi Peygamberimiz bu kelimeyi tevhidi, kelimeyi şehadeti söylerken parmağını da göklere doğru kaldırıp şehadet ediyor. Demek ki Allah'ın en yüce şahidi daha çocukken ilhamen bunu yapıyor. Ayrıca diyor, baktım başka bir şeyler daha fısıldıyordu diyor. Ümmeti, ümmeti diyordu. Yani ümmetim ya Rabbi, ümmetim. Daha doğduğunda bile ümmetini düşünen bir peygamber. Şefkat o kadar ileri, merhamet o kadar ileri. Ananın yavrusuna duyduğu ilgiden, sevgiden, şefkatten, merhametten öte ümmetine o kadar en-nebiyyü evlâ bil mu'minine min enfusihim diyor ya, Ahzab suresinin 6. ayet-i kerimesi diye hatırlıyorum. O peygamber ananın evladına olan düşkünlüğünden çok daha öte düşkün. Veya Tevbe suresinin sonlarında 127 ya da 128. ayet-i kerime olsa gerek. Bakmadım yani, şu anda içime gelen şeyleri söylüyorum. Tasarlamamıştım yani, ondan bakıyorum, yoksa önceden tasarlarsam bakıyorum ayet numaralarına. Tevbe suresi 127 ya da 128'de ne diyor? Harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Allah ona Rauf ve Rahim isimlerini verdi. Kendi isimlerinden. O son derece şefkatli, o son derece merhametlidir ve ümmetine o kadar hırslıdır. Hırs da zaten insana bunun için verilmiştir. Hak için hırs, ümmeti için hırs, onların hidayeti ve doğruyu bulması, iki cihan saadetini yakalamaları için hırs. Dünyalık hırs hiç iyi değil. Malım olsun, mülküm olsun, makamım olsun, şanım, şöhretim, bunlar boş. Peygamberimiz ümmetim, ümmetim ya Rabbi diyor.
Derken diyor doğuları, batıları gezdirdiler, getirdiklerinde kucağımıza verdiklerinde diyor annesi beyaz bir yünden nurlu, güzel, harikulade bir kumaşa sarmışlardı. Beyaz yünden. Ve derken haber gönderiliyor Abdülmuttalib'e. Haberci daha varmadan hatiften bir ses Kabe'nin orada Abdülmuttalib'e eriştiriyor. Bir melek kendisini görünmeden yani tabi hatiften demek cin ya da meleklerin gayipten seslenmeleri, sesi duyuluyor, kendisi görülmüyor. Bir melek Abdülmuttalib'e torunun oldu, dünya nurla doldu diye müjdeliyor. Derken o müjdeci geliyor ona. Doğdu, torunun doğdu diyorlar. Hemen o da sevinçle koşarak Peygamber Efendimizin annesinin yanına geliyor. Amine Hatun ona diyor ki kayınpederine, ben buna hamileyken 6. ayında çok kutlu bir insana gebe olduğumu, hamile olduğumu müjdeleyen zat tabii ki bu melek. Melek dedi ki diyor Muhammed koy adını. Anlatmıştık onu teferruatıyla daha önce. Onun üzerine Abdülmuttalip tabii Muhammed koyuyor. Göklerde diyor o Ahmet'tir, yerde Muhammed'dir. Göklerde yerde o şanı yüce olacaktır. Peygamberimizin annesi Hazreti Amine Hatun diyor ki, sonra diyor bir baktım 3 tane kişi daha belirdi. Yani 3 tane melek belli ki. Nurlu mu nurlu yüzleri diyor. Birinin elinde diyor gümüşten bir ibrik, cennetten getirmişler. Gümüşten bir ibrik. Öbürünün elinde diyor zümrütten bir leğen. Diğerinin, üçüncüsünün elinde de cennet ipeklerinden bir ipek kumaş. Derken diyor oğlumu aldılar diyor, başını yıkadılar. Birisi diyor ibrikten aktararak sanki mis gibi bir şey akıyordu diyor o ibrikten. O kadar harikulade kokuyor. Zaten diyor terler içinde kalmıştım ben. Terim de diyor cennet miskleri gibi kokuyor. Ben öyle bir koku görmedim diyor. Ve oğlumun yani Muhammed'imin diyor sallallahu aleyhi ve sellem başını yıkadılar, kurban olurum. Ayaklarını yıkadılar, ayaklarına da kurban olurum, oluruz. Sonra diyor gözlerine de diyor sürme çektiler.
Başına güzel bir koku sürdüler. Gözlerine de diyor cennet sürmesi çektiler. Doğuştan Peygamber Efendimiz çok güzel kokardı ama yine de güzel koku kullanmak sünnet. Ümmetine örnek olmak için. Yoksa doğuştan çok güzel kokuyordu. Melekler daha doğuşta saçlarına cennet miskleri sürmüşlerdi. Ve gözlerine doğuştan sürme çekmişlerdi. Ama yine de Peygamber Efendimiz ümmetine örnek olmak için sürme kullanırdı. Ve sırtında peygamberlik mührü. Keklik yumurtası büyüklüğünde. İnşallah ikinci bölümde devam edelim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.